Mustafa Balbay, Gücü paylaşmak. Gücü devretmek, sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Mustafa Balbay'ın 8 Aralık 2022 tarihli köşe yazısı. Başlık, Gücü paylaşmak. Gücü devretmek. Başlık, demokrasinin çok önemli iki ayağını oluşturuyor. Demokrasi, kurumlar ve kurallar rejimi, kuvvetler ayrılığı ilkesidir, halkın kendisini yönetecek olanları özgür iradesiyle seçmesidir. Bütün bunlar tamam ama iktidar gücünü paylaşabilmek ve devredebilmek günümüzün en ciddi demokrasi sorunudur. Zira iktidarı elinde bulunduranların bunu perçinleme araçları çok arttı. Bunların başında medya gücü geliyor. Parayı ve medyayı kontrol ettiğiniz an, halkı da istediğiniz cendereye sokma ortamını sağlamış oluyorsunuz. Medyanın adeta medyalröz diyebileceğimiz bir güç olarak kullanıldığına tanık oluyoruz. Bunu ayrı bir konu olarak işleyelim. Bugün Türkiye'de iktidar gücü sözcüğün tam anlamıyla tek elde toplanmış durumda. Gücü paylaşmamanın sonuçlarını yaşamaktayız. Rejim şahsımrası. Ne var ki bütün gücün tek elde toplanması sadece bir güç merkezi olduğu anlamına gelmez. Bir güç ne kadar büyük olursa olsun, yalnızlaştıkça zayıflar, yozlaşır. Kurumlar ve kurallar bittiği an kraldan çok kralcılar türer. En tepedekine en yakın olanlar ya da ona kafa tutabilenler ayrı güç odakları haline gelir. Güç yarımadaları ya da adacıkları oluşur. Ankara'daki tablo bu. Deprem bölgesine yardım için giden, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla diye başlar. Asgari ücretin ne olacağı sorusu, Cumhurbaşkanımız önerilenin biraz üstünü verecek, yorumuyla yanıt bulur. Başlıktaki iki ayağın birincisini yaşıyoruz, ikinci ayağı ne olacak? Açık kapalı seçim tartışmalarının ortasında iki cümle var. Saray seçim kaybetmez. Saray seçimi kaybetse de gücü devretmez. Özeleştiri olarak kendimizi de katıp, şu saptamayı yapalım. Bu tür tartışmaları öne çıkarmak sarayın işine gelir. Sandığa olan güveni zayıflatır. Devamında öğrenilmiş çaresizlikte toplumda yenilmişlik duygusu yaratır. Ancak bazı şeylerin dedikodusu olmasından beterdir. O nedenle bu gölgeyi ortadan kaldırmak için üzerine ışık tutmak daha doğrudur. Gerçek şu.
İktidar, devlet kurumlarına kendisine %100 bağlı olduğunu düşündüğü kadroları yerleştirdi. Bazı kurumları kapatıp yeniden kurdu. Saray bu duruma güvenerek, sandıkta yenilsem bile bu kadrolar yeni gelen iktidarı kıpırdatmaz. Değil topal ördek, ayaksız ördek yapar yaklaşımında. Soru şu: 2023 seçimlerinde ne olur? Son birkaç aydır kitap fuarlarında, sokak karşılaşmalarında ilk söz, tamam. Değil mi Sayın Balbay? Bu kez gidiyorlar değil mi şeklinde oluyor. Şu yanıtı veriyoruz. Size bağlı. Daha geniş anlatımla, hepimize bağlı. Kimsenin, ben tek başıma ne yapabilirim ki deme hakkı yok. Yazıya demokrasi tarifleri ile başladık. Bir başka anlatımla da demokrasi, seçimle gelenin seçimle gitmesidir. Türkiye'nin demokrasi birikimi bu tanımı yaşama geçirecek düzeydedir. Ne olursa olsun, değişim gelmektedir. Bu rüzgar esmektedir. Bunu durdurmak için yapılacak her şey işi zorlaştırabilir ama değişim kapıya dayanmıştır. İktidar, değişim benim deyip yeni bir siyaset penceresi açabilir mi? Sarayda buna kafa yoran da olduğunu duyuyoruz ama o tren kaçmıştır. Bütün kuralların dışına çıkarak değişim durdurulabilir mi? Bunu deneyen bertaraf olur.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.